Aa, nasıl odaklanmış? Baba baba baba. Hey bro. Sesi de kapalı. Allah'ım yarabbim, bu garibanlar yok mu bu garib? Bu garibanlar bizi bitiriyor ha. <laughs> Bak nasıl tedirgin oluyor. <laughs> Gel lan buraya. Al mermiler bende, nasıl sıkacaksın? <laughs> Mermiler bende lan. Gel buraya gel. Allah'ım yarabbim. Bu sefer de mermileri o aldı. Gel buraya gel. <laughs> Nasıl bir duraksadı. Kafası karıştı. Ulan diyor acaba Alev bir şey yapar mı bana diye düşündü.
<laughs> Adamı nasıl mahvettik lan? Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Suat. Aha da şuraya atlayaraktan başlayalım bu arada bir yandan. Şimdi PUBG ücretsiz oldu bilmeyenler için. Oyundaki oyuncu sayısı otomatikman çarpı 2 oldu. Bu ne demek? Oyundaki oyuncuların yarısı yeni oyuncu, yani gariban demek. <laughs> Ben böyle ensesine böyle şapıldağı vurup böyle ekmeğini almalık oyuncu kıvamındalar. Ben de dedim ki bunu bir değerlendirelim. Hoş geldin hediyesi yapalım şöyle. Bak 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 mesela. Bak inişe bak inişe. Tam böyle şapıldaklık. O da indi. Camı kırdı. Bak şimdi aklıma ne geldi. Bak. Bir tane hasar yiyeceğim, tamam mı? Elimde ben. Bir tane hasar yiyeceğim. Tamam bak cesaretlendi. Bak cesaretlendi. Yandı. <laughs> Bak bak işte. Ne oldu lan? Yandın mı lan? <laughs> Ya bak hadi bunu eskiler bilir bak, yeni garibana. <laughs> Ufaktan güzel bir pusu attık. Şimdi rakibe ufaktan şöyle bir hasar yiyorsunuz, cesaretlendiriyorsunuz, sonra köşe benzin pususu. Böyle köşeyi çiziyoruz benzinle. O cesaretleniyor üstümüze gelirken halbuki yere bir L çizdik benzinle. Oradan benzin tuzağına düşürüyoruz. <laughs> Evet, bu eski pusulardan ama hala işlevini sürdüren pusulardan. Gördüğünüz gibi. Aha da bandajımızı basalım bakayım. Şimdi alana bakayım. Alan ters. Şurada bir pusu denemem vardı aslında ama onu yapamayacağız bu el. Buluruz. Elde pusu çok. Aha anahtar vallahi. <laughs> Şimdi anahtarla hemen bir yeni bir pusu stili geliştirebiliriz. Bak. Ulan bunu cam sandım ha. Biz garibanlarla uğraşıyoruz. Biz de garibanık bir yandan yani. Cam sandım koca kapıyı ya. <laughs> Oyunda bakın şurası. Burada anahtarla açılan bir mekan var. Oraya gideceğim. Oraya güzel bir pusu kuracağım. Lan ne oluyor lan? Aman. Aha da geldik bu arada. Şimdi anahtarı aldım. Burayı açtım.
Şimdi yeni oyunculara benzin pususunu attık bir. İkincisi kit taklidi yapmak ama bunu biraz daha farklı versiyonu. Bak bir tane yerde kitlerin dışında şey de var. Acil kurtarma çantası. Onunla harmanladım. Loot'tan gözü dönecek. Bak şuradaki loot'tan, yerdeki loot'tan. Güzel biri geliyor, bu tarafa koşmasını sağlar bu. Aynen öyle. Hadi oğlum gir içeri lan. Ah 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 maşallah, gir içeri, gir gir gir. Geldi. Bak bakıyor, bu neye yarıyor diyor bak. <laughs> Bu neye yarıyor diyor. <laughs> Elindeki yeni item bu arada. Hiçbir işe yaramıyor soloda diye biliyorum. <laughs> M24. Şu an bu arada yumruk yumruğa girebilirim buna. <laughs> Allah'ım. Nereden bildim biliyor musunuz? Dur hızlıca şunları alalım. Hızlıca lootlayalım. Bir canımızı toparlayalım. Kendimizi savunabilelim mi? Dur. Niye yumruk yumruğa girdim biliyor musun? İtemi biliyorum. Bir tanesi yere düşeni kaldı, hızlı kaldırma çantası. Squat'la iş yapıyor. Bir de elinde M24 var. M24 de beni töbe öldüremez dedim. Ama az daha da öldürüyordu. Kendine diriltme çantasını alalım bu arada. Şöyle. Başka ne var burada? Berili geç. Bunları geç. M4'üm var zaten. Alan bombaları önemli. Sis önemli. El bombası önemli. Flash alayım bir tane. Ne eksiğim var? Şu an bir eksiğim yok herhalde ya. Birazcık da 7.62. Galan gözümüz doysun. Sarı tarafını oynayacağım. Bak şurada sarı var ya. O sarı tarafına, dağın tepesine oynayacağım. Çok sessiz ya. Full yeni oyuncu ya. Hepsi pusucu vallahi. <laughs> Allah kahretmesin. Lan benim kitim yok benim. Aa! Zıpladım. Eğildim kalktım. 360 eğil kalk. 360 eğil kalk. Benim kitim yok. Yeni fark ettim. O kadar şey aldık orada, kiti unuttuk, gördünüz mü? Tek sniper'a düşerim. Kaldı 3. Bir de sağda. Sola oynayacağım şuraya. Aha. Güzel, bu biri diğerini gördü. Diğerini gördü. Ne tarafa sıkıyor acaba? Şurada bir yerde sanırım o ya. Aha. Aha, gördüm oğlum sizi. Sağı da solu da gördüm. Ben bu noktada biraz sakin oynayacağım. Ulan çok kötü kaldım. Çok güzel. Sisler gelmeye başladı. Sis gelmişken ben de atayım bir tane. Ha. Çok iyi. Mükemmel yer aldık bu arada. O da şurada bir yerde olması lazım. Hemen bak, alan bombasıyla çıkartıyorum hemen. Hemen saklandığı yerden çıkartıyorum onu. Oo, M24'lü. Şimdi bak, tavayı gösteriyorum. Şarjörü bitsin. Şarjörü bitsin. Bitir şarjörü. Silah değiştirdi. Tavayı gösteriyorum. <laughs> Şimdi bak, tavayı gösteriyorum. Şarjörü bitsin. Şarjörü bitsin. Bitir şarjörü. Silah değiştirdi. Tavayı gösteriyorum.
<laughs> Tarkan dansı. <laughs> Evet, eski tekniklerimizi yeni gariban alttan gelen oyuncular üstünde uyguladığımız ve birinci olduğumuz bir oyun oldu. Evet, gelecek günlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.